Merhabalar dostlar. Bugün sizlere turşu yapacağım ve çok şifalı, faydalı ve lezzetli bir turşu. Şöyle gördüğünüz gibi semizotumuz var bugün. Çiğ veya salata olarak yoğurtlu her tür genelde evimizde haftada 2 gün tükettiğimiz bir salata türüdür semizotu. Tabii kışın pek bulamadığımız için yazında, baharda rahat rahat yiyoruz. Böyle biraz daha turşusunu yapıyorum ki her daim yiyebilelim. Malum çok faydalı, faydaları saymakla bitmeyen bir sebzemiz, otumuz, bitkimiz, her ne derseniz artık. Evet, bunun için neyimiz var? Semizotum var. Şöyle güzelce ayıkladım. Doğal bir semizotu. Tabii doğalını yaparsanız daha garanti olur işiniz. O yüzden hem sağlıklı hem daha garanti olsun diye böyle doğalından kullanıyoruz. Semizotumuz var. Bir adet limonumuz var. Şöyle dildim bunu ben. Bir çay bardağı sirkem var. Bir yemek kaşığı öğütülmüş turşu tuzum var. Kaya tuzum var. Ve iki büyük boy sarımsağım var. Ben bunu gördüğünüz gibi 8-10 parçaya böldüm. Evet ve turşumuzun ağzından da bastırması için şöyle küçük kapağım var. Hazır aldıklarımdan kalmıştı bazı şeylerden, böyle saklıyorum. Bunlar da çok iyi oluyor çünkü çok narin bir bitki olduğu için üzerinden basılması çok daha garanti oluyor. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle ben şöyle gördüğünüz gibi çok fazla parçalamadım. Ne kadar bütün olursa o kadar daha uzun süre dayanacaktır. Şöyle koyuyorum. Çıkardığınızda yiyeceğiniz zaman tabii parçalayabilirsiniz. Şöyle limonlarını da koyuyorum. Güzelce sıkıştıralım. Ne kadar sıkıştırırsanız o kadar güzel ve lezzetli olacaktır. Aralara sarımsaklarımızdan da böyle serpiştirelim ki her tarafa aynı şekilde lezzeti gitsin. Çok da fazla hırpalamayın, ezmeyin. Tekrar şöyle limonlarımdan koyuyorum. Bir adet de şuraya koydum mu tamamdır. Şöyle güzelce yerleştirelim. Görüntüsü de güzel olsun. Şöyle düzgünce yerleştirmiş olalım. Evet. Şimdi geri kalan sarımsaklarımı da koyuyorum şöyle.
Birazcık daha dolduracağım. Sirkemizi, tuzumuzu koyduktan sonra üzerine su ilave edeceğiz ve kesinlikle içme suyu olsun. Oda sıcaklığında olacak suyumuz. Evet, şöyle. Şunu da koyduk mu tamamdır. Geri kalanını da bir şekilde bugün akşama soframızda olacaktır. Yoğurtlu veya salata olarak, ekşili salata olarak. Şöyle bir tane kaçmış araya. Kötü bir yaprak. Evet. Şimdi şöyle suyunu, tuzunu koyuyorum. Üzerinden sirkemizi koyuyorum. Ve içme suyumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi bardakta. Onu koyacağım. Az bir şey daha gerekiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi doldu. Şimdi hemen dediğim gibi şöyle bir şey var. Onu da üzerinden koyarsam semizotlarımız daha rahat suyla temas edecektir. Üzerinde dolduruyorum. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız videolarım size anında ulaşacaktır. Ve arkadaşlarınızla da sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Evet dostlar, bir hafta oldu. Turşumu yaptım. Ve bunu da olmuş halinde sizlere göstermek istedim. Buzdolabında muhafaza ediyorum. Yapıldığı andan itibaren dolaba koydum ben. Bir gün dışarıda da bekletebilirsiniz. Fakat ben direkt koydum dolaba. Evet, şöyle. Şöyle de biliyorsunuz turşularda hazır turşudan olan bir kapağım vardı. Onu aldım. Çok daha şöyle gördüğünüz gibi üzerine bastığı için hiç yapraklarda kararma olmamış, bir tane bile görüyorsunuz. Eğer su değmese bu semizotları kararırdı. Haliyle farklı bir de koku bırakırdı. Şöyle sizlere göstermek amaçlı çıkaracağım. Tazecik, mis gibi sirke, turşu ve semizotu kokuyor. Böyle nasıl diyeyim, fresh fresh, mis gibi kokuyor inanın. Harika.
Her tür yemeğin yanında veya bir kısırın yanında tüketebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bastığımız için bayağı bir de bereketli <laughs> oluyor şöyle. Evet, şöyle görebilirsiniz ne kadar canlı ve taze olduğunu. Çok güzel. Evet, dediğim gibi ben böyle turşulara ufaktan başladım. Şöyle sizlere de şunu göstereyim. Burada taflan turşum var. Bunu yaptım. Bunun videosunu çektim fakat koymadım. Yakın bir zamanda koyacağım onu da. Şu turşum çok lezzetli oluyor. Baharatlı turşu. Bir diğer adı da Alman turşusu sanırım. Muhteşem oluyor. Bunun videosunu çektim. Geçtiğimiz sene sanırım çekmiştim. Bunu da mutlaka yapın. Harika bir şey. Elinize alarak yiye yiye gezin yani. O kadar lezzetli. Yani turşu demezsiniz. Bambaşka böyle baharatlı bir yiyecek oluyor. Serin serin çok güzel oluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi turşumuz harika. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.